Hekimoğlu dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Geçen hafta sette virüs çıktığından dolayı ekranlara gelmeyen dizimizde işler yoluna girmeye başladı. Dizimiz tüm heyecanıyla devam ediyor. Ateş Hekimoğlu ile İpek aşkı başlayacak mı? Ateş verdiği karardan sonra pişman olacak mı? Tüm soruların cevabı ve daha fazlası videomuzda. Sizler de Hekimoğlu dizisini sevdiyseniz ve Ateş ve İpek aşkının başlamasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Hekimoğlu kurul kararıyla bölüm şefliğini Mehmet Ali'ye bırakır. Mehmet Ali için bu güzel bir gelişme gibi görünse de işler tahmin ettiği gibi değildir. Hekimoğlu onu bezdirmek için elinden geleni ardına koymayacaktır. Bu arada Selin evliliğindeki sorunları Hekimoğlu'na döker. Bu konuşma ikiliyi kimsenin tahmin edemeyeceği bir noktaya çeker. Diğer taraftan ileri yaştaki bir hastanın durumu sürekli kötüye gitmektedir. Tek şansı organ nakli olarak görülür ancak kurul hastanın yaşı sebebiyle nakil olayına izin vermez. Buna rağmen Hekimoğlu hastaya bu naklin yapılması için uğraşmaktadır. Hastasını kurtarmak için her yola başvurur. Şimdilik analiz videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Hafta boyunca detaylı analizlerimiz gelmeye devam edecektir. Videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıcakla kalın.